Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 haftalık ara indirim kataloğu yayınladı arkadaşlar. 20 Eylül'e kadar geçerli. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Şokoley kakaolu fındık kreması var. 1 kiloluk kovalar 53 lira. Nescafe klasik kahve olacak 20 tane 2 gramlık 32,50. Sana tereyağı lezzeti margarin var 250 gramlık paket 16,50. Karadem filiz çayı 1 kiloluk paket 74 lira. Kalve ketçap indirimde 610 gramlık şişeler 24 lira. Kalve'den light mayonez de var 540 gramlık 40 lira. Yine Karadem'den Rize çayı var 1 kiloluk paket 70 lira. Ovadan pilavlık yerli pirinç 2,5 kiloluk 73 lira. Yöremce'den şehriyeli pilavlık bulgur 2,5 kiloluk 38 lira. Nescafe'den onlu kahve çeşitleri var. Üçü bir arada, ikisi bir arada seçenekler 24,50. Çiftçiden yeşil mercimek 1 kiloluk 29,50. Çiftçiden kırmızı mercimek de olacak 1 kiloluk 24,50. Karadem tomurcuk çayı da var. Eko paket 100 gram 14 lira. Yayla'dan barbunya pilaki 400 gram 21,50. Tat marka konserve mısır var 3 tane 210 gram 35 lira. Beauty Girl markasından da duş jeli çeşitleri 400 ml her biri 23,50. Nescafe klasik kahve var ekonomik paket 100 gramlık 44 lira. Karadem harman çayı da indirimde 1 kiloluk paket 69 lira. Tukaş teneke domates salçası 830 gram 33,50. Ülker Bebe bisküvisi var 1 kiloluk kutu 51 lira. Karadem'den 500 gramlık filiz çay 37 lira. Şokoley kakaolu fındık kreması 500 gramlık da olacak 27,50. Arbel'den de sıra fasulye indirimde 1 kiloluk 30 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Dermokil'den simli vücut spreyi var 200 ml 25,45. Mara'dan da kadın ve erkekler için vücut spreyi çeşitleri 150 mililitrelik seçenekler 19,50. Ve yine Dermokil'den çay ağacı yağlı yüz temizleme var. Makyaj temizleme suyu 400 ml 24,50. Şitoğlu %100 nar ekşisi 33 lira. Tukaş köz biber 680 gram 30 lira. Tukaş köz patlıcan 650 gram 24,50. Ustasından tavuk bulyon, et bulyon çeşitleri 12'li paketler 9 lira. Indomie'den aile paketi noodle çeşitleri var arkadaşlar. 20'li paketler 75 lira. Kent nane 250 gram 26,50.
Kent baharattan kekik de var 250 gram 24 lira. Yuva'dan aktif kurumaya 3 tane 100 gram 28,50. Kent'ten şerbetlik toz içecek çeşitleri var 100 gramlık seçenekler 6 lira. 250 mililitrelik enerji içecekleri 14 lira. A101 haftalık indirim kataloğu bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.